Merhaba arkadaşlar. Ben Musa. Kanalıma hoş geldiniz. Zaten beni biliyorsunuz. Şimdi Hello Neighbor zamanı geldi. Tabii ki uzun zamandır yoktum. Hani bazı sıkıntılardan dolayı yoktum yani. Artık geri döndük. Geri piyasa yapmaya başladık. Ben sizle devam oynadım bu oyunu ama çekecektim ama unuttum hep. Şimdi bugün nasipmiş. Hadi bakalım, biz topun peşinden koşuyoruz. Şimdi top gidiyor. Ay vuruyoruz, gidiyor. Burayı kamerayı koş. Bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar sonradan ben sizinle haber bildireceğim. Oyuna odaklanacağım. Siz de bazen konuşmuyor olabilirim çünkü odaklanmam lazım. Zaten bu benim ikinci kanalım biliyorsunuz. Sunuzdur. Yani bu kaçıncı videom burada? Üçüncü, dördüncü falan videomdur. Orada bakalım ne var. Arkadaşlar bu oyunu ben ezbere biliyorum. Ben ezbere bilmiyorum ben. Oynadım ama bitiremedim hiç. Bitirmeye çalışacağım sizle beraber. O adam şimdi bunu görecek, sonra peşinden kaçacak arkadaşlar. Camı kıracak. Kaç. Kaç. Kaçamıyoruz tabi. O anda kaçamıyoruz. Arkadaşlar bu oyunu biliyorum yani. Ama işte sıkıntılardan dolayı yapamıyorum. Şimdi başla bakalım. Başladık. Amin bizi görmez. Görmesini hiç istemiyorum. Arkadaşlar sesler gelebilir, sokaktan geliyor yani. Bizim sokak, ay sokak oynayalım. Ah be, kaçamadık. Neyse iyidir. Nerede bu? Odaklanmam lazım. Hadi, hayır be. Tamam.
Hayır. Hayır. Düşme. Koydum. Ah be, zıplayamadım. Hadi üstüne zıpla. Yere düştü. Arkadaşlar, normalde bunlardan almamamız lazım. Çünkü onlar da olmuyor. Al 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 al. Kaç tane alır? Lan atma. Biliyorum. Tamam, biliyorum. Tamam, şimdi 3 tane aldık. Oraya gidelim. Hadi bakalım. Hop. Hadi zıpla zıpla zıpla. Yavaş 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 yavaş. Hadi. Hadi yes. Hadi bakalım şimdi. Anam. Geriye düştü. İkisine. Yandık ya. Geriye düşmememiz lazım bu. Görmedi. Gör. Gel abiciğim. Abi sen bir benim peşimi bırak. Ben şu çatıya çıkayım. Sonra oradan camdan zıplayayım falan. Sen bilme bu işleri. Tamam mı? Git eve. Bir yere dön. Tamam git. Of, gördü mü? Yok, görmemiş. Orada değil çünkü orası sıkıntı arkadaşlar. Hadi hadi Allah. Hadi. Oo. Şöyle. Ay, düştüm. Abi. Hadi çık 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 çık. Ha, tamam. Nereye gidiyorsun abi? Bak hadi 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 hadi. Hıy. Arkadaşlar ben bunu gelsem desem olmaz. Ben uzun video çekmek istiyorum. Abicim. Çıkar mısın? Şuraya zıpla. Şuraya da zıpla. Ben noob'um var ya, noob. Allah Allah.
Direkt zıplamıyor. Heh, tamam. Heh, oldu be. Yok, olmamış. Bir tane daha. Aa, kafama vurdum. Abi eğil öyle git. Ya yeter be. Aa, gittim. Evet, tamam. O abi oraya gitme gitme. Anlamıyorum abi ya. Arkadaşlar ben bunu yapıp geleyim. Tamam arkadaşlar, yaptım. Allah şükür. Hadi hadi. Oo. Hop. Tamam. Yumurtlayacağız. Heh. Az daha gidiyorduk. Tamam. Kapalı mı? Heh, kapalı. Bunu biliyorum arkadaşlar. Şurada galiba. Evet. Doğru bildim. Açılmıyor ki. Arkadaşlar açılmıyor. Al şunu. Şuraya at. Tamam. Gir la. Hı hı, şükür be. Bakayım. Kapatayım. Şimdi arabanın anahtarını al. Yanlış şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar. Yandı. Hadi çık da. Evet. Arabanın anahtarı. Abi şuraya açıp gidelim ya. Bir şey olmaz. Ama aşağıya açık tutmamız lazım. Nasıl yapıyoruz? Dok. Hı, yaptım. Aç. Açmadım mı? Şunu al. Niye olmuyor? Aç bakayım. Dur bir dakika arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Bir dakika arkadaşlar. Hı, devam arkadaşlar. Az önce olmadı. Hadi bakalım açıl. Nasıl açılıyordu? Şunu çeksen. Ben çık. Heh, oldu ya. Ama aşağıya açmamız lazım. Açalım öyle edelim. Çünkü biz Açılmadı. Nasıl açılıyor lan bu? Arkadaşlar nasıl açılıyordu bu ya? Bakalım. Şuraya tutup muydu? Hı. Gelme abi gel. Ben direkt şuradan zıplayayım gideyim. Heh. Buradan şimdi çıkacak. T. Heh, açtım. Alın. İki tane kutu lazım. Orada alırız ya. Hadi bakalım. Bu bir. Bu iki. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Neredeydi? Ana. Gördüm. Geliyor. Ben direkt kaçarım. Kazım Usta bak. Ay. Usta bak. Usta. Ben gideyim. Arkadaşlar hiç görükmemişti. Neden? Gidelim. Gidelim. Ana gördüm. Allah. Vay. Niye attın lan? Oğlum. Git abi. Hadi hadi hadi. Hadi. Usta git. Usta git. Buna bir isim vereceğim. İsmail Çipe. İsmail Çipe. Çünkü İsmail Çipe'ye çok benzer. Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu mu usta? Oo. Arkadaşlar Ümidi ve Sese Gel kanalına abone olmayı unutmayın ve benim kanalıma abone olmazsanız küserim. Bakalım. Heh, oldu. Şunu ver. Hadi. Bir tane daha. Bitmiş. Yok. Şurada var. Tamam. Aldık. Koş koş koş. Hadi bakalım. Tamam.
Hadi be, olmadı. Aa, atma onu. Ne yapıyorsun? Heh. Neyse onu sonra alırız. Ya da alalım. Al şunu. Hadi be, olsana be. Al. Oraya niye koyuyorsun lan? Hadi al şunu. Şunu niye attın? Heh, oldu. Oldu arkadaşlar, oldu. Biz bunu yapalım. Yaptık. Atma, atma. Atmasaydın iyiydi. Nereye gitti? Görmüyorum ki. Nereye gitti? Nereye gitti? Nereye? Arkadaşlar. Nereye gitti mi kendisi? Nerede? Görmüyor. Arkadaşlar şimdi nerede o? Nerede ya? Uzaya gitmiş olmasın? Aha buldum. Buldum mu? Evet. Oh be. Arkadaşlar bir an bulamayacağım sandım. Bu yamuk yumuk olmadı mı? Allah. Çek oğlum çek. Gelsin. Abi bir şey daha lazım. Hadi. Şu kutuları doğru düzgün bir şey yapsak da. Lan yanlış. Nasıl? Tekti. Hadi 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 çek bir şeyler. Hadi lan çek. Çek. Abicim, bir şey daha lazım. Bir kutu daha lazım. Bir kutu daha. Aa! Lan kaçamadım. Abi bir kutu daha alıp gidelim. Arkadaşlar oradadır. Bakayım.
Tamam. Direkt baktım. Yok. Ama kutu lazım. Nerede bu? Nerede bu lan? Nerede? Bence. Yok. Yok değil mi? Ana. Nereden geldin lan sen? Abicim sen oradan geldiysen saçma. Lüz. Abicim görme beni. Ben gideyim. Sen şununla uğraş dur lan. Ne yapıyorsun sen ya? Geliyor mu? Yok. Orası öyle dursun. Her yere bakmam lazım. Aferin. Tamam gelme. Gelme, ben şunları çekip gideyim. Hadi bakayım. Ona. Olmadı değil mi? Aha. Sen niye oraya koydun? Al bakayım onu. Oraya git deme. Deme lan oraya gitti. Ana. Ne yapalım dayı ya? Oraya gitti deme ya. Buraya nereye gidiyoruz da biz? Arkadaşlar hadi hadi lan. Burada arıyorum. Şurada fırlamış olmaz. Yine. Tamam. Bakın. Yok. Ya. Aa, şurada. Yok mu? Aa, şu değil mi? Yok. Bakayım. Çok gidiyorum.
Ana. Ne buradaymış ya? Hiç buraya bakmadım. Abiciğim. Bir kutu daha var. Ağlıyor mu? Oradan geldik. Bas bas. Arkadaşlar ikinci bölümde bitireceğim. Sesini açalım. Güzel arkadaşlar da. Atma be. Ay oğlum gitti mi? Nerede? Nereye gitti lan? Nereye gittin? Şuraya bir yere attım lan. Nasıl? Arkadaşlar yok. Yine nereye gittiyse. Bakıyorum arkadaşlar ya. Tövbe. Bakmıyorum ya. Dur bir dakika buraya bakalım. Anam sen gördün. Gel buraya. Aa gördüm. Bakayım. Aa, gördüm gördüm gördüm. Arkadaşlar iyi ki bir uzaklaşma yeri. Bir şey almamız lazım.
Tamam. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada bitireyim ben. Yapabilirsem yapacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Benim kanalıma abone olmayı, sesi gel abone olmayı, Ümidi'ye abone olmayı, Emrecan Ünal'a ve Furkan'a abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir dahaki videomuzda bu oyunu tekrar oynayacağım. Ve çok güzel olacak arkadaşlar. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.